Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere iğne oyası modelimizi yaparken küçük maydanoz şeklindeki dağ modellerimizin yapımını ayrıyetten sizlerle paylaşmak istedim. Bu modelimizi yapmak isterseniz üzerindeki fiyonk çalışması ve baştan sona detaylı yapımı kanalımızda mevcut. Bugünkü çalışmamızı burada yapmış olduğumuz dağlarımızı yaparak göstermek istiyorum. Bunların boyutunu istediğiniz boyda yapabilirsiniz arkadaşlar. Zürafamızı yaparak alt sırasını hazırlıyoruz. Üzerinde ben bunları iki zürafa aralıklı koyarak yaptım. Sizler yan yana bitişik veya birkaç zürafa koyarak da bu dağları daha yüksek şekilde çalışabilirsiniz. Maydanoz dağ modeli olarak ve yine kirpikli çalışmış olduğumuz pırpırlı dağ modeli de diyebilirsiniz. Bakın burada zürafamızı yaptık bir yan tarafına. Aynı zürafanın içerisine geri dönüyoruz. Buraya bir ve iki küçük kirpik çalıştık. Hemen yan tarafına bir yanındaki zürafamıza batıyoruz. Onun yanındaki zürafaya batarak arada bir gözleme oluştu arkadaşlar. Bakın bir zürafamız var. Burada tekrar biraz daha yaklaştırayım. Tekrar geri dönüyoruz. Kirpikleri, buradaki kirpiklerimizi uzun yaparsanız aradaki zürafa sayısını hemen yanındakine değil bir sonrakine iki zürafa atlayarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim yapmış olduğum boyut buradaki uzatmış olduğum, bakın kirpiğimiz çok uzun olmadığı için hemen yan tarafındaki zürafaya çalışmış oldum. Ara boşluklarını daha fazla da yapabilirsiniz eğer büyük yapacaksanız. Bakın aşağı doğru inerken hemen boşluğa batarak iniyoruz. Tekrar aynı yere bir kirpik daha yaptık. Burada bir yanındakine batarak ipimizi sabitliyoruz. Bakın bu boyda yapabilirsiniz. Daha yüksek boylardan mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında da kullanabilirsiniz. Farklı modellerde çalışabilirsiniz aralarında. Hemen yanındaki zürafamıza batıyoruz. Aynı zürafanın içerisine yapmış olduğumuz zürafaya geri dönüp Artırma tekniğimiz burada aynı şekilde arkadaşlar, bakın. İpi ne çok bol ne de çok sıkı bırakalım. Boyunu ayarlıyoruz ve düğümümüzü sabitliyoruz. Yukarı çıkarken burada hafif biraz daha bol bırakıyoruz. Arada iki kirpik çalışacağımız için. Bakın arkadaşlar, burada tepesine bir kirpik yaptık. Tekrar yanına yapıyoruz. Ara boşluğa iki kirpiğimizi çalıştık. Aşağı iniyoruz. Bu aradaki boşluğa batıp hemen aynı yere bir tane daha kirpik yaparak burada da yine kirpiklerimizin boyunu ikiye çıkardık. İki kirpiğimizi yan yana çalışmış olduk. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. Ve yanına çalışmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın daha yüksek yapacaksak bu 1 2 3'lü olan dağ modelimiz. Bunu havlu kenarlarında 7 8 10'lu olarak veyahut bu arada yine inşallah onun videosunu da paylaşacağım. Allah nasip ederse burada arada 2-3 renkler de kullanarak farklı, yine daha önceden kanalımızda paylaşmıştım. Tekrar çekimlerini yaparak paylaşacağım arkadaşlar. O tür model de uygulayabilirsiniz. Bakın yan tarafına zürafamıza batıyoruz. Burada ben arada iki zürafa bıraktım. Sizler yapmış olacağınız modele göre ve daha modelini daha yüksek yapacaksanız aynı şekilde geri dönerek yükseltip aralarında daha büyük yaparak motifler veya farklı modellerde çalışabilirsiniz. Yine kanalımızda mevlüt örtülerinde ve havlularda modellerimizden bulabilirsiniz arkadaşlarım. 1, 2, 3. zürafamızı yaptık. Üçüncü zürafadan sonra geri dönüyorum. Aynı yere ilk dağımıza yapmış olduğumuz gibi bir kirpik yapıyorum. Büyük veya küçük olduysa hafif gevşeterek iğneyle veya elinizden boyunu ayarlayabilirsiniz. Düğümümüzü sıkmadan önce de ipin boyunu hafifçe bakın böyle tutarak iğneyle veya elinizden tutarak ayarladıktan sonra düğümümüzü sabitleyelim.
Yanındaki zürafaya batıyoruz. Bir yanındakine batarak geri dönüyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz pırpırlarımız daha uzun yaptığınızda yan yana geldiğinde üst üste gelecektir. O zaman iki zürafa atlayarak bu modeli uygulayabilirsiniz. Eğer küçük yaptıysanız da yeterli olacaktır bu şekilde. Bakın. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Diğer dağımızda çalışmış olduğumuz gibi tek olarak çıkıyoruz tepeye çıkarken ve aşağıya inişlerde bakın en tepede iki kirpik, iki kirpik yaptık tepelerde ve aşağı inerken ara boşluğa battık. Yanına da tekrar bir tane daha yapıyoruz. Bir de bunun farklı çalışmış olduğumuz yine daha modellerimiz var. Onları da inşallah açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Havlu arasında mevlüt örtülerinde aralarını ayarlama videolarımız var yine. İnşallah daha farklı modeller yine kanalımıza yüklenmeye devam ediyor arkadaşlarım. Sizler de beğenir ve yaparsınız. Yeni öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için de yeni başlayanlar için kolay ve zürafa yapımı yine farklı modellerde kanalımızda mevcut arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak uyguluyoruz. Başka modellerimizde görüşmek üzere inşallah videolarımızın paylaşımlarında. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız arkadaşlar.